Bir gecede 3 motosiklet çaldılar. Fatih Sultan Mahallesi'nde durumlarından şüphelenilen motosikletli 3 kişi vatandaşlar tarafından polise bildirildi. Olay yerine sevk edilen polis ekipleri Özgür B, Servet A ile yaşı küçük olduğu belirtilen SA yakalayarak çaldıkları motosikletleri ele geçirdi. Şanlıurfa'nın Birecik ilçesinden geldikleri öğrenilen zanlıların motosikletleri tornavida yardımıyla düz kontak yaparak çaldıkları belirtildi.
Ha işte bitmesin işte. Evin önünden. Sitenin içinden.
Kilitli değil miydi motosiklet?
Anahtar kilitli canım olur mu? Kırmışlar şeyin işte baksana. Ha, göbekten kırmışlar yani.
Siz ne zaman fark ettiniz?
Gece bizim komşu görmüş üçüncü kat. Aramış herhalde.
Hı.
Bu arkadaşlar da gelmiş zaten sağ olsunlar hepsi. Gece sağa düştü kapıyı çaldıklarında. Bulmuşlar sağ olsunlar ha. Emniyetimizden Allah razı olsun. Allah kendileri var etsin. Bunlar olmasa zaten biz gece yatamazdık.